Euro grubu Maliye Bakanları Yunanistan'ı krizden çıkarabilecek formülü kabul etti. Brüksel'de Uluslararası Para Fonu yetkililerinin de katıldığı kritik görüşmeler sonunda Atina'ya Haziran'da 10,3 milyar euroluk kredinin serbest bırakılması kararlaştırıldı. Yunanistan'ın borcunu geri ödeme takvimi de daha geniş zamana yayıldı.
We welcome that it's recognized that Greece need debt relief to make that debt sustainable, and they cannot do it on its own effort.
Yunanistan'ın borçlarını sürdürülebilir hale getirmesi için onun hafifletilmesi gerektiği kabul edildi. Bunu kendi çabalarıyla yapamazlar.
And in this regard, we also welcome that there has been agreement on the methodology for how to assess debt sustainability.
Borç sürdürülebilirliğinin nasıl değerlendirileceğinin yöntemi konusunda anlaşmaya varıldı. Plan kapsamında Yunanistan'ın borçlarının bir bölümünün 2018'de silinmesi düşünülüyor. Yunanistan Maliye Bakanı 11 saat süren toplantı sonrası yaptığı açıklamada önümüzdeki dönemde ülkenin yatırım çekeceğini söyledi.
I think there is some ground for optimism that this can be the beginning of turning Greece's vicious circle of recession, measures, recession, into one where investors have a clear runway to invest in Greece and turn the corner in favor of the virtuous cycle.
Bence şu anda iyimserlik havası var. Bu Yunanistan'ın durgunluk dönemindeki kısır döngünün değişmesinin başlangıcı olabilir. Yatırımcılar Yunanistan'da çok daha rahat bir şekilde önlerini görebilir. Bu da gidişatın tersine dönmesi anlamına gelir. Anlaşmanın yürürlüğe girmesi için Atina'nın ek koşulları yerine getirmesi ve Eurogroup üyesi ülkelerin meclislerinin plana onay vermesi gerekiyor.